Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gariplik videolarının ilk bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Gariplik serisine devam ediyoruz sizlerle. Arkadaşlar, mesela bu inşaatçı kulübelerinde bakın bir gariplik göstereceğim arkadaşlar size. Bu inşaatçılar böyle yatarak yatıyor değil mi arkadaşlar? Nereye koysak geliyor sizinle. Ama böyle kırmızı alana koyduk mu ama herhangi bir yere bastık mı şey oluyor. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Tasarıma basıyorsunuz. Etkin köyü tasarımı düzenle arkadaşlar. Kaydede bastığınız zaman arkadaşlar, durun. Biraz bekleyin. Çıkın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşaatçımız nasıl duruyor. İnşaatçımız içeride olmuyor arkadaşlar. Dışarı, dışarıda görebiliyorsunuz inşaatçımızı. Mesela benim diğer inşaatçım burada olmasa ben de onun aynısını yapardım. Arkadaşlar bu ne hile ne bir şey arkadaşlar. Sadece oyunun bir bug'ı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle videolarımı çek. Arkadaşlar bay bay.